Akusatif mi, datif mi? Ah, o meşhur soru. Almanca öğrenirken hepimizin kafasını karıştıran o ikilem. Ama size bir sır vereyim mi? Aslında çözümü o kadar basit ki. Hazırsanız bu kafa karışıklığını sonsuza kadar rafa kaldıracak o basit tüyoyu birlikte keşfedelim. Hadi bakalım. Her şey aslında tam olarak bu soruyla başlıyor, değil mi? Yani neden bir vazoyu masanın üzerine koyarken auf den Tisch diyoruz, da vazo masanın üzerinde dururken birden auf dem Tisch oluveriyor? İşte bu sorunun cevabı, şaşıracaksınız ama, inanılmaz derecede basit. İşte bütün meselenin özü bu iki kelimede gizli. Hareket ve durum. Kendinize sormanız gereken tek soru bu. Anlattığınız şey bir eylem mi, bir yerden bir yere gidiş mi, yoksa bir şeyin sabit, durağan konumundan mı bahsediyorsunuz? Bu soruyu cevapladığınız anda akuzatif datif bilmecesi çözülmüş oluyor. Bakın, olay tamamen doğru soruyu sormakla ilgili. Eğer eyleminiz nereye sorusuna, yani Almancasıyla wohin sorusuna cevap veriyorsa, ortada bir hareket var demektir ve akuzatif kullanırsınız. Ama eğer cümleniz nerede, yani wo sorusuna cevap veriyorsa, bu artık sabit bir durumdur ve datif kullanmanız gerekir. Bütün kural bu. Cidden hepsi bu kadar. Tamam, teoriyi anladık. Hadi şimdi bu mantığın gerçek hayatta, pratikte nasıl işlediğine bakalım. İlk olarak vazo, şişe gibi dik duran nesneleri ve onlarla kullanılan o meşhur fiil çiftlerini bir inceleyelim. Almanca'da bu ayrım için harika bir ikilimiz var. Stellen ve Stehen. Stellen, bir şeyi bir yere dik olarak koyma eylemidir, yani hareketin ta kendisidir. Stehen ise o eylem bittikten sonra nesnenin orada dik bir şekilde durduğunu anlatan sonuçtur. Yani biri hareket, diğeri durum. Mesela bu cümleye bakalım. Stellen fiilini kullanıyoruz. Yani bir hareket var. Hemen sorumuzu soralım. Vazoyu nereye koyuyorum? Cevap, masanın üzerine. Wohin sorusunu sorduğumuz için artikeli der olan Tisch, akuzatif hale gelerek den Tisch oluyor. Hareket varsa akuzatif de var. Peki, vazoyu koyduk. Artık masanın üzerinde duruyor. Hareket bitti, değil mi? Artık sabit bir durum var. O zaman sorumuz da değişiyor. Vazo nerede duruyor? Wo diye sorduğumuz için der Tisch bu defa dative dönüşüyor ve dem Tisch oluyor. İşte hareket ve durum arasındaki o net ayrım tam olarak bu. Peki, bu mantık sadece dik duran nesneler için mi geçerli? Tabii ki hayır. Şimdi de halı, kitap gibi yatay duran, yatan nesnelere bir göz atalım. Göreceksiniz, kuralımız yine tıkır tıkır işleyecek. Aynı bir önceki örnekte olduğu gibi burada da karşımıza bir fiil ikilisi çıkıyor. Legen, bir şeyi bir yere yatay olarak koyma eylemini, yani hareketi anlatır. Liegen ise o şeyin artık orada yatay bir şekilde durduğunu, yani sabit konumunu ifade eder. Gördüğünüz gibi mantık birebir aynı. Yine bir hareket, bir de durum fiilimiz var. Cümlemiz, halıyı yere seriyorum.
Legen fiili var, demek ki bir hareket var. Sorumuz neydi? Nereye seriyorum? Yere. Wohin sorusuna cevap verdiğimiz için artikeli der olan Boden akkuzatife dönüşüyor ve den Boden oluyor. Hareket eşittir akuzatif. Bu kadar basit. Hareket bitti. Halıyı serdik. Artık yerde duruyor. Şimdi sorumuz da değişti. Halı nerede duruyor? Yerde. Wo sorusunu sorduğumuz için der Boden bu kez datif alarak dem Boden oluyor. Sabit bir durum varsa cevap her zaman datif. Ve şimdi geldik öğrendiğimiz kuralın sağlamasını yapacağımız o güzel bölüme. Asılı nesneler. İşte burada işler bir tık daha ilginçleşiyor. Çünkü fiilimiz aynı kalacak. Ama merak etmeyin, o sihirli sorumuz bizi yine doğru yola çıkaracak.
Karşınızda hängen fiili. Bu fiil biraz özel çünkü Almanca'da hem bir şeyi asma eylemini, yani hareketi, hem de o şeyin asılı olma halini, yani durumu anlatıyor. Bu yüzden artık sadece fiile bakmak yetmiyor. İşte burada bizim süper kahramanımız kim? Tabii ki sorduğumuz soru. Wohin mi yoksa wo mu?
Bu cümleye odaklanalım. Tabloyu duvara asma eylemini, yani o anı anlatıyoruz. Bir hareket var. Sorumuz çok net. Tabloyu nereye asıyorum? Duvara. Wohin diye sorduğumuz için artikeli die olan Wand akusatif formunda kalıyor ve değişmiyor. İşte bu hareketin ta kendisi. Peki ya tablo artık duvardaysa? Eylem bitti. Artık asılı duruyor. Sorumuz da otomatik olarak değişti. Tablo nerede asılı? Duvarda. Wo sorusuna cevap verdiğimiz için die Wand bu sefer dative dönüşerek der Wand oluyor. Bakın, fiil aynı olmasına rağmen sorduğumuz soru bütün grameri değiştirdi. Harika değil mi?
Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi şöyle her an aklınızın bir köşesinde duracak, cepte taşınacak kadar basit bir özet haline getirelim. İşte size nihai kopya kağıdınız.
Kısacası bütün sır bu basit tabloda gizli. Kafanız her karıştığında kendinize şunu sorun. Anlattığım şeyde bir hedefe doğru hareket var mı? O zaman soru wohin yani nereyedir? Cevap da akuzatiftir. Yoksa bir şeyin sabit konumundan mı bahsediyorum? O zaman soru wo yani nerededir? Cevap da datiftir. Bütün olay bu.
İşte bu kadar. Artık bu basit ama çok güçlü sırrı siz de biliyorsunuz. Akkuzatif ve datif artık sizin için bir engel değil, aksine Almancayı daha bilinçli ve doğru konuşmanızı sağlayacak birer araç. Öyleyse şimdi sıra sizde. Bu yeni bilginizle kuracağınız ilk cümle ne olacak? Merak ediyorum doğrusu.